Sincap Sammy'nin karne günü heyecanı. Bir zamanlar Sammy adında küçük, meraklı bir sincap yaşarmış. Sammy ormanda yeni şeyler öğrenmeye, kendini geliştirmeye pek hevesliydi. Güneşli bir sabah Sammy ayrı bir heyecan yaşıyordu. O gün karne günüydü. Sammy çantası sırtında okulun yolunu tuttu ve merakla karnesindeki notları görmeyi bekledi. Karne mektubunu alır almaz zarfı açtı ve notlarını incelemeye başladı. Heyecandan resmen patileri titriyordu. "Ah neşe palamutlavım!" diye heyecanla bağırdı. Ağaçlava tırmanma 5 üzerinden 5, palamut toplama 5 üzerinden 5, fındık kemirme 5 üzerinden 5. Neredeyse tüm notlarından 5 üzerinden 5 almıştı. Gelişim alanları bölümüne baktı ve uçma konusunda yeterince iyi not alamadığını gördü. "Ama ben uçmayı çok seviyorum. Keşke kuşlar gibi gökyüzünde süzülebilsem," dedi. Çalışkan Sammy düşük not aldığı için üzülmüştü ama moralini bozmadı. Uçma becerilerini geliştirmeye ve bu konuda yardım almaya karar verdi. Yaşlı bilge baykuş Windy'den yardım alacaktı. "Windy bana kesin doğru yolu gösterecektir," diye düşündü. Sammy Baykuş Windy'ye içinde bulunduğu durumu açıkladı ve ondan ona rehberlik etmesini istedi. Baykuş Windy, Sammy'yi dikkatle dinledi ve ardından nazikçe gülümsedi. "Sammy, küçük dostum," dedi. "Her yaratığın kendine özgü yetenekleri vardır. Uçmak senin doğanda olmayabilir. Ama bu asla başaramayacağın anlamına gelmez. Unutma, kendini olduğun gibi sev ve kabul et. Çalışmaya devam et. Azimle başaracağından eminim," dedi. Windy'nin bu sözleri Sammy'nin moralini ve motivasyonunu yükseltti. Uçma konusunda diğer usta hayvanlardan yardım almaya karar verdi. İlk olarak sinek kuşundan yardım istedi. Onun küçücük kanatlarını nasıl çırptığını gözlemledi. Sonrasında kelebekleri incelemeye başladı ve onlardan havada nasıl yavaş yavaş süzülünebileceğini öğrendi. Sammy her gün pratik yaptı ve yavaş yavaş ilerleme kat etmeye başladı. Sammy'nin bu azimli çalışmalarını gören diğer orman hayvanları onu her seferinde motive etmek için ve neşelendirmek için tezahüratlarda bulundular. Sammy ilerleyen günlerde ormanda bir yetenek yarışması yapıldığını gördü. Bu yarışmaya katılmaya karar verdi.
Yarışma günü tüm hayvanlar yeteneklerini göstermek için gösteri alanına geldiler. Fil Fufi halkaları nasıl çevirdiğini, papağan Ponçi ise insanlar gibi nasıl konuşabildiğini gösteriyordu. Şimdi sıra Sammy'deydi. Derin bir nefes aldı ve tüm gücüyle havaya sıçradı. Uçma becerileri muazzam bir şekilde gelişmişti ve küçücük kanatlarını her çırpışında daha da yükseğe süzülüyordu. Sammy zarif bir şekilde havada süzülürken seyirciler tezahürat yaptı ve onu alkışladı. Gösterisinin sonunda Sammy gururla bir ağaç dalına indi. Tüm hayvanlar onu alkışlıyordu. Başarmıştı. Yarışmanın jürisi öğretmen zürafa elinde tuttuğu kupayı mutlulukla ve gururla Sammy'ye verdi ve onu tebrik etti. O günden sonra Sammy ormandaki tüm hayvanlara ilham kaynağı oldu. Onlara karnelerinde ne not alırlarsa alsınlar ya da doğuştan ne yetenekleri olursa olsun kendilerini sevmeyi ve kucaklamayı, hayallerinden asla vazgeçmeyerek istediklerine ulaşabileceklerini öğretti.